Bakan, Ermenistan'la normalleşme amacıyla atanan e, özel temsilcilerin görüşme takvimi belli oldu mu acaba? Bu görüşmelerde öncelikli konuların ne olmasını hedefliyorsunuz? Ayrıca bu kapsamda bu inisiyatif alındıktan sonra yıllardır beklemekte olan protokollerin meclis onayı konusunda öngörünüz nedir? Teşekkür ederim.
Hangi protokollerden bahsediyorsun?
Normalleşme, Ermenistan'la normalleşme protokolü.
iki bin dokuz Anlaşması mı diyorsunuz?
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, her iki taraf da özel temsilcisini atadı, görevlendirdi. Bundan sonra tabii özel temsilcilerin e, telefonla önceden görüşüp e, ikili yüz yüze görüşme için bir e, tarih belirlemesi gerekiyor, yer belirlemesi gerekiyor. E, bizim edindiğimiz e, izlenime göre ilk toplantı Ermenistan'ın e, böyle bir yön, bu yönde bir arzusu var. Moskova'da gerçekleşecek. Ama ilk toplantının dışında e, temasların biz doğrudan olmasını arz ediyoruz. Niye iki tane karşılıklı özel temsilci atadık? Doğrudan görüşsünler. Charter uçaklarının da başlayacağını, yakında başlayacağını sizlere biraz önce bir kere daha söyledim. Dolayısıyla karşılıklı ziyaretler e, dahil e, ilk doğrudan e, temasa geçip bir yol haritası belirlemeleri gerekiyor. Hangi adımlar atılacak? İlişkilerin normalleşmesi konusunda. Tabii bu süreçte yine biraz önce vurguladığım gibi e, Can Azerbaycan'la istişare önem arz ediyor. Eşgüdüm önem arz ediyor. Bazı ileride adımları da e, ileriki safhada umarım Ermenistan bu çizgide e, devam eder. Mesajları olumlu ama eylemde bunları e, görmek istiyoruz. Ve e, üç, üçlü bir şekilde adımlar da atabiliriz. Sizin bahsettiğiniz bu e, protokollere dönecek olursak, yani bunların bir anlamı kalmadı. Neden kalmadı? O zaman iyi niyetle bir girişim oldu. Fakat e, bu protokolün en önemli kısımları biliyorsunuz Ermenistan Anayasa Mahkemesi tarafından iptal edildi. Dolayısıyla bunlar artık geride kaldı, başarısız oldu. Maalesef başarısız oldu e, o günün şartlarında. E, bugün yeni bir süreç başladı. Bu süreç çerçevesinde e, yeni adımların atılması gerekiyor. İlişkilerin normalleşmesi. Bu e, Kafkasya'nın, Güney Kafkasya'nın istikrarı, barışı ve refahı için e, önemli olacaktır. E, dolayısıyla e, burada özel temsilcilerin e, ilk buluşmasında bir yol haritası konusunda e, fikirleri e, fikir alışverişinde bulunacaklardır. Ve ondan sonra düzenli bir şekilde de buluşmalarında, telefonla görüşmelerinde fayda var diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.